Bu size gelmiş hünkârım. Kara Mustafa benim konağıma baskın eyleyip kanımı akıtan Mustafa Ağa. Malumat ondan.
Bana gelen malumatın sende ne iş ola ki?
Daha mühimmi canıma gadreden o hainin Orhan'ın yanında ne işi olduğudur sultanım.
Sen bana hesap mı sorarsın?
Cüretimi bağışlayın. Lakin böyle bir iş ettiğinizden evvelinden haberim olaydı.
Yeğeninin ölümünde dahli olan Rizo'ya yaptığını Mustafa'ya da yapardın öyle mi?
Hünkârım, bu başka bir hesaptı.
Bu mülk benim Çandarlı. Burada tüm hesapları ben yaparım. Devleti senin ihtiraslarına bırakırsak ne olacağını ikimiz de iyi biliriz.
Madem Mustafa'yı oraya yerleştirdiniz, ne diye Orhan'ın canını almazsınız? Bunu bilmek de mi hakkımız değil hünkârım?
İşte seninle benim aramdaki en büyük fark da budur Lala. Sen öldürmeyi bilirsin, ben ise yaşatmayı.
Ama Orhan...
Orhan bahsi kapandı. Gayrı ona hükmedecek kudret iki dudağımın arasındadır. Mustafa'nın parmakları arasında bir kukladan farkı kalmamıştır.
Hünkârım, Mustafa açığa çıkmasın diye Rezzo'nun kadırgalarının geçmesine müsaade ettiniz.
İzah edilecek bir mesele kalmamıştır. Bir daha benim işime burnunu sokarsan gözünün yaşına bakmam bilesin. Çekil. Çık dışarı.
Böyle hünkârım.